Şöyle bir gözünüzü kapatıp hayal edin. Pasifik Okyanusu'nun o sonsuz maviliğinde inci gibi serpilmiş binlerce ada. Her birinin bir ruhu var. Her dalganın fısıldadığı kadim bir efsane var. İşte bugün bu adaların tam kalbine, yani Polinezya mitolojisinin o destansı ve büyüleyici dünyasına birlikte dalıyoruz.
Bu söz aslında bütün hikayeyi tek bir cümlede özetliyor. Karanlıktan aydınlık geldi. Bu, Polinezya yaratılış hikayesinin tam merkezindeki o büyük patlama anı. Hiçliğin içinden varoluşun doğuşu. Bu sözü aklınızda tutun çünkü yolculuğumuzun anahtarı tam da burada saklı.
Pekala, hazırsanız başlıyoruz. İlk durağımız her şeyin başlangıcı. Evrenin iki ilahi varlığın o bitmeyen kucaklaşmasından nasıl doğduğunu ve sonra nasıl ayrıldığını göreceğiz. Düşünsenize, bir hiçlik var ve o hiçliğin içinde Gökbaba Rangi ile Toprak Ana Papa birbirlerine sımsıkı sarılmış durumdalar. Ama aralarında onların çocukları olan tanrılar zifiri bir karanlıkta nefes alamadan sıkışıp kalmışlar. Tek istedikleri şey ışık ve sonunda o büyük kararı veriyorlar. Bu kucaklaşmayı bitirmek zorundalar. Kardeşlerinden en güçlüsü orman tanrısı Tāne sırtını annesine dayıyor ve var gücüyle babasını gökyüzüne itiyor. İşte o an ışık, yani Te Ao Marama dünyaya sel gibi akıyor. Bildiğimiz dünya, yani içinde nefes aldığımız, hareket ettiğimiz bu dünya işte bu sancılı ayrılıktan doğuyor.
Ama hikaye burada bitmiyor tabii ki. Onlar fiziksel olarak ayrılmış olabilirler ama aralarındaki o inanılmaz bağ asla kopmuyor. Tam tersine, aşkları doğanın kendisi olup yaşamaya devam ediyor. Yani bir dahaki sefere yağmur yağdığında bilin ki o aslında Rangi'nin sevgilisi Papa için döktüğü gözyaşları veya bir deprem olduğunda o da Papa'nın kocasına duyduğu özlemle attığı bir iç çekiştir. Kısacası etrafımızda gördüğümüz her şey bu bitmeyen aşkın bir kanıtı gibi.
Peki dünya aydınlığa kavuştu. Sonra ne oldu? Şimdi sahneye bu yeni dünyayı şekillendirecek olan tanrılar, yani o kardeşler çıkıyor. Gelin bakalım dünyayı aralarında nasıl paylaşmışlar. İlk olarak okyanusun efendisiyle tanışalım. Tangaroa. Düşünün, hayatınız tamamen okyanusa bağlı. O zaman Tangaroa sizin için her şey demek. O, okyanusun hem size cömertçe balıklar sunan sakin yüzü hem de bir anda öfkelenip sizi dev dalgalarla yutabilecek o korkunç gücüydü. Her denize açılış, Tangaroa ile yapılan bir pazarlıktı aslında. Yaşamla ölüm arasındaki ince çizgiydi.
Ve tabii ki hikayemizin kahramanı Tāne. Onu zaten tanıyoruz, dünyaya ışığı getiren tanrı. Ama görevi orada bitmedi. Karadaki bütün ağaçların, kuşların, yani tüm yaşamın koruyucusu da o oldu. Hatta bazı efsanelere göre ilk insanı topraktan yaratan da ta kendisi. Yani bir nevi karadaki her şeyin babası o.
Ve sonra Tu var ya da tam adıyla Tumatuenga. Kardeşlerin en öfkelisi, en gözü karası. Hayatta kalmak için savaşmak, avlanmak zorundasınız değil mi? İşte Tu bu mücadelenin, insanın azminin ve gücünün tanrısı. Savaşçılar savaşa gitmeden, avcılar ava çıkmadan önce onun adını anarlardı. Çünkü zafer Tu'nun tarafında olanındı.
Yani özetle tablo bu. Okyanuslar Tangaroa'nın, ormanlar Tāne'nin, insanlığın bu ikisi arasındaki amansız mücadelesi ise Tu'nun elinde. Her şeyin bir düzeni var ama bu büyük tanrıların arasında ne tam tanrı ne de tam insan olan, kuralları yıkan ve oyunu değiştiren biri vardı.
İşte o kişi, halkın kahramanı Maui. Hem tanrıların zekasına sahip hem de insanların kusurlarına. Biraz yaramaz, biraz kurnaz ama kalbi her zaman insanlık için atan bir yarı tanrı. O, tanrılarla insanlar arasındaki köprüydü. Mitolojide hilekar kahraman diye bir tip vardır. Bunlar sistemi kandıran, tanrılara kafa tutan ama bunu hep iyi bir amaç için yapan karakterlerdir. İşte Maui bu tanımın vücut bulmuş hali. Tanrıların kurallarını umursamazdı çünkü o, insanların daha iyi yaşamayı hak ettiğini biliyordu.
Ve yaptıkları gerçekten de inanılmaz. Düşünün, dev oltasını okyanusa sallıyor ve yepyeni adaları bir balık gibi yukarı çekiyor. İnsanlara yaşayacakları topraklar veriyor. Güneş çok mu hızlı hareket ediyor, gün çok mu kısa, sorun değil. Maui bir kementle güneşi yakalar, yavaşlatır ve insanlara çalışmak için daha uzun günler hediye eder. Ve en önemlisi, ateş mi lazım? O yer altına iner, ateşi tanrılardan çalar ve insanlığa medeniyetin kıvılcımını getirir.
Peki, tüm bu tanrılar, kahramanlar, yaratılış hikayeleri, bunlar sadece eski masallar mı? Kesinlikle hayır. Şimdi bu mitlerin nasıl olup da hala yaşadığını, hem yıldızlara hem de insanların derisine nasıl işlendiğini göreceğiz.
İşte en can alıcı nokta burası. Bu hikayeler uyumadan önce anlatılan masallar değildi. Hayır hayır, onlar birer kullanım kılavuzuydu. Yaşamın ta kendisi için bir yol haritasıydı. Nasıl yaşayacağını, okyanusta yolun nasıl bulacağını, kabileni nasıl yöneteceğini, hepsinin cevabı bu mitlerin içindeydi.
Mesela yol bulma sanatını ele alalım. Polinezyalılar kelimenin tam anlamıyla birer okyanus dehasıydı. Pusulaları yok, modern aletleri yok. Peki binlerce kilometrelik okyanusu nasıl aşıyorlardı? Cevap yukarıdaydı, yıldızlarda. Onlar için gökyüzü sadece bir sürü parlak noktadan ibaret değildi. O, atalarının ruhlarının yüzdüğü, tanrıların yol gösterdiği devasa canlı bir haritaydı.
Peki karada toplum nasıl işliyordu? İşte burada iki temel kavram devreye giriyor. Mana ve tapu. Mana, sizin ruhsal gücünüz, karizmanız, etkiniz gibi bir şey. Bir liderin manası yüksektir, bir kayanın bile manası olabilir. Tapu ise o manayı koruyan kurallar bütünü. Kutsal ve yasak kelimelerinin birleşimi gibi düşünün. Bir şefin eşyasına dokunmak tapudur, yani yasaktır. Çünkü onun manasına zarar verebilirsiniz. Bu sistem toplumun bütün sosyal düzenini sağlıyordu.
İyi de soyut bir kavram olan manayı nasıl somut hale getirirsiniz? Nasıl gösterirsiniz? Cevap, derinin üzerine işleniyordu. Tatu, yani bizim bildiğimiz adıyla dövme sanatı, bir insanın kimlik kartı, soy ağacı ve ruhsal özgeçmişiydi.
Ve bu dövmelerdeki her bir şekil birer harf gibiydi. Vücudunuzda taşıdığınız bir alfabeydi. Mesela bir kaplumbağa mı gördünüz? O, uzun ömrü ve bilgeliği simgeler. Köpek balığı dişleri, bu gücün ve korumanın sembolüdür. Okyanus dalgaları ise hayat yolculuğunun kendisidir. Kısacası vücudunuz sizin hikayenizi, evrendeki yerinizi anlatan canlı bir tuvalete dönüşüyordu.
Polinezya halkı için bu sorunun cevabı çok netti: mitler. Cevapları gökyüzündeydi, okyanustaydı, kendi bedenlerine işledikleri sembollerdeydi. Peki ya biz? Bizim bu modern dünyamızda, bu kadar gürültünün içinde kendi yolumuzu bulmak için hangi yıldızlara bakıyoruz, hangi hikayelere tutunuyoruz? Belki de her birimizin kendi hikayesini anlatacak sembolleri bulması gerekiyordur, ne dersiniz?